Ben sana şiirce konuşacağım. Öyle yaldızlı sözler dizmeyi bilmem. Kuyruklu yıldızlarla uçmayı bilmem. Yol bilirim geceye göz kırpan yıldızlardan. Asilce, gururca, belki de suskunca, geceye katran gibi konuşacağım sessizce. Söyle, hangi sürgünün süreğisin ülkeme? En ücra köşeme kuruldun yine böyle. Bir umut vaat eder gibi bakındın durdun. Öyle ya, umut. İnsan olana şifa, her derde deva, ruhları teskin eden nevş-ü nema. Zemheriyi bahara çeviren oba, sevda tohumlarını dölleyen sabah. Doğudan mı esersin yoksa batıdan mı? Lavanta kokulu meltem misin sen? Bitsin bu karanlık, doğar mısın ufkuma? Bir muamma içinde sırlı ruhu revanım. Bitmeyen yollar mıdır böyle badı sabahım? Hasret şarkılarını tutturmuş yazgılarım. Sitem dolu bulutlar akıyorken ülkeme, küheylan edasıyla dolu dizgin sözlerim. Bil ki şehirden önce gönüldedir izlerim. Bundandır zor beldeden asilce geçişlerim. Suskunluğunla, giz dolu serabınla, düşlerinle. Ya bir gün gelir, ya bir gün olur esrarlı fetihlerim. Gül şehrine varıp da gülüzarsız kaldın mı? Gönüle canı katıp canansız yar oldun mu? Güneşe meftun, şems-i anver misali. Derununa kök salmış o benzi gül cemali.
Öyle soyu maziden özgedir istikbali. Bu asilce, bu suskunca bir yanardağ misali. Belki bir gün, sonra her gün uyanır da gözlerin, gözlerin konuşur da belki bir gün sözlerin. Kapanmadan bu sılaya vuslat çakar gözlerin. Umudun kuyusuna haykırır da sözlerin. Belki bir gün, belki de Yakupçadır özlemin. Ha Kenan diyarında, ha Mısır sarayında. Bekleyen sevda mıdır her iki yakasında? Bir mum gibi damla damla akan gözyaşında. Döner durur pervane bu kalp denen uyuzda. Beşer denen faniler kalbin boşluklarında. Bu acılar son bulsun onun sonsuzluğunda. İşte bütün sevdalar o aşkın umudunda.